Selamünaleyküm tüm hayırseverlerimiz. Bugün ikinci Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü. UHVED İnsani Yardım Derneği olarak Kuzey Gazze'de yurdundan edilmiş ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ekmek dağıtıyoruz. Maalesef Gazze halkı her şeyi kaybetmişler. Evet, savaş bitti ama hala Gazze halkı her gün açlıkla mücadele ediyorlar ve ekmek bulmak için her gün zorlanıyorlar. Kıymetli bağışlarımız, bu zor günlerde mazlum kardeşlerimizi yalnız bırakmadığınız ve gösterdiğiniz duyarlılık için sizlere gönülden teşekkür ediyoruz.
Geldim işte dostun, yüzün gülsün be. Yaraların ağır, varsın olsun be.
Rabbimizden büyük ecirleri vermesini diliyoruz.
Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Ne çıkar bu kavga bizi de yormuş. Sırtımızda hançer yarası varmış. Gözlerim kararmış, saçım ağarmış. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.